E, sosyal bilimler alanının araştırmalarının öncüsü olma hedefiyle çıktığınız bir yolda onuncu yılınıza ulaştınız. Neler söylersiniz?
Evet, çok teşekkür ediyorum. Ülkemizin ilk sosyal bilim temalı devlet üniversitesi olarak iki bin on üç yılında kurulduk. Cumhuriyetimizin kurulduğu tarihi mekanlarda kuruldu. Tabii bu yıl onuncu yılımız ama ayrıca Türkiye Cumhuriyetimizin yüzüncü yılı. Ee, Türkiye Cumhuriyetimizin yüzüncü yılında Cumhuriyetimizin kurulduğu yerlerde bir üniversite olarak e, kısa zamanda, zor zamanlardan da geçerek işte, e, hain, e, darbe girişimi on beş Temmuz, Covid, deprem gibi tüm bu süreçlerle beraber aslında güçlenerek, e, bu noktalara gelen bir üniversitemiz. Türkiye Cumhuriyetimizin ilk sosyokenti yine üniversitemizde bu süreçte kuruldu. Sosyal Araştırmalar Yerlilik Enstitümüz yine özgün bir, e, enstitü olarak, araştırma merkezi olarak kuruldu. Tabii bu anlamda ileride hem ülkemizde hem dünyada, e, adından çok söz edilecek bir üniversitenin içindeyiz şu an. Çok mütevazi, belki çok sade bir şekilde ilerliyor ama ilerleyen yıllarda gerçekten yaptığı akademik araştırmalarla, yetiştirdiği insanlarımızla, insan kaynağımızla hem ülkemize hem dünyaya yön verecek, hizmet edecek, çok nadide insanları yetiştirecek. Çünkü üniversitemizin eğitimde, e, iki yabancı dil mutlaka öğretiliyor. Öğrenim dönemlerinde projeleri hazırlıyorlar. Sahayla daha yakın bir ilişki kuruluyor. Yani dünyanın şu an yüksek öğretimdeki ulaşmış olduğu en üst format üzerinden hem akademik çalışmalar yapan, araştırmalar yapan hem de insanımızı bu şekilde yetiştiren ve ayrıca, e, dünyanın çok farklı ülkelerinden, hemen hemen dünyadaki her ülkeden öğrenci alan bir üniversite olarak dünyanın da ihtiyaç duyduğu bu öğrencileri yetiştiren bir üniversiteyiz. Tabii
Dünya standartlarını yakalayabildi mi hocam?
kesinlikle şu an dünya standartlarının üzerinde de bir eğitim verdiğimizi söyleyebilirim. Sadece yakalama değil. Şu an sosyokentimiz dünyadaki ilklerden bir tanesi. Uluslararası anlaşmalar yaptığımızda tüm üniversiteler yurt dışından gelip ilk bunu inceliyorlar. Tabii buradaki akademisyenlerimizin birçoğu dünyadaki o üst düzey akademik süreçlerle içli dışlı ve oradan yetişmiş, doktoraları oradan olan arkadaşlarımız, yetiştirdiğimiz arkadaşlar, mezunlarımız var artık. Bu anlamda dünya standardının üzerinde ve dünyaya yeni bir standart getiren bir üniversiteyiz. Hatta şunu ifade etmek isterim bu vesileyle. Gazze'de yaşanan soykırımı ve insanlık dramını Ve İsrail'in bir terör devleti olarak artık bizlerin de insan olarak utandığımız bir trajediyi bu dünyaya yaşatırken biz bundan sonra dünyaya daha adaletli, daha ahlaklı, daha merhametli bir bilim üretecek üniversite olarak biz çalışacağız, gayret edeceğiz. Ve dünyanın da buna ihtiyacı olduğunu düşünüyoruz ve dünyanın artık bundan sonraki standardı daha adil ve daha merhametli bir bilim anlayışı olacaktır, olmalıdır. Evet, güç sahibi olabiliriz.
Bu noktada da e, örnek bir üniversite olmayı hedefliyorsunuz.
Kesinlikle, çünkü kurulduğumuz yer bizim Cumhuriyetimizin çok samimiyetle kurulmuş olduğu bu tarihi, kültürel, manevi mekanlarda kurulan o ruhla hareket ettiği için bu ruh bundan sonraki, evet, bu misyon, bu vizyonla inşallah ilerleyecek ve dünyanın gerçekten gelecekte adından söz ettireceği bir üniversite olacak.
Misyon ve ruhla birlikte değil mi?
Belki bu röportajımız bundan yüz yıl sonra bu üniversite nasıl kurulmuştu diye bu arşive ulaşan bizim evlatlarımız, çocuklarımız, torunlarımız, evet bu üniversite hangi samimiyetle kurulmuş ki bu noktalara geldi diyecekleri bir nokta olacaktır. Ben bunu bugünden görüyorum ve inşallah dünyaya yön veren ama adaletle ve merhametle yön veren ve bilimi etik merkezli, ahlak merkezli oluşturan bir üniversite olacak ve dünyanın göz bebeği bir üniversite olacak inşallah. Redaktör Haber'e çok teşekkür ediyorum.
Çok
Sevgili dostum İbrahim Bey'e de her zaman her faaliyette yanımızda oldukları için ve onuncu yılımıza tanıklık edip bunu kamuoyuyla paylaştıkları için ben ayrıca tüm redaktör ailesine şükranlarımı sunuyorum.